Bir tane patlıcan koydum. Şu sos ne bilmiyorum, ondan koydum. Şu sostan koydum biraz. Bakayım.
Şu sos bu sos diyor, ne olduğunu bilmiyorum.
Safranlı bir şey o.
Bu safranlı tah tahinli şey.
Hmm.
Yani kahvaltıda adamlar pat, patlıcan yiyorlar. Tahinli sos yiyorlar. Sa salata biz de yeriz ama değişik şeyler de yiyorlar ya.
Aslında fena değil. Şu şekilde.
Öyle.
Hmm.
Hmm, nem, nem, nem.
Şu beyaz sos güzel. İçerisinde peynir ezmesi var gibi.
Hadi ya.
O tahinli olmayabilir. Sulu, sulu peynir gibi bir şey.
Tahin bunda var.
O yüzden gayet lezzetli olmuş.
İlginç. Evet.
Ben ikisinden de koydum.
De değişik bir kahvaltı kültürleri var yani.
Güzel. Evet, böyle de- değişik soslara açık olan biri için gayet güzel.
Evet. Yani şu, şu anda biz sabah kahvaltısındayız yani. <laughs> Öyle yemek falan değil.
Hmm.
Şu anda Kahire sokaklarında dolaşıyoruz. Bayağı eski binalar var. Ama trafik çok keşmekeş, kalabalık şehir. Kahire'de yollara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü şoförler hiçbir şeye dikkat etmiyor. Her şey rastgele gidiyorlar. Işıklara pek aldanmayın. Işıklara pek aldanmayın. A- Arabaların içine dalıyor. Kırmızı ama. Yani arabaların içine daldı adam vallahi gördüğün gibi. Yeşil yandı, arabalar da buraya dalıyor. <laughs> Ne araba dikkat ediyor ne yaya dikkat ediyor.
Çok enteresan. Eziliyordum bana yeşil yandığı halde.
<laughs>
Ben bekledim yeşil yansın diye ama hiçbir şey fark etmedim.
Mısır'da evet, pandemi kurallarına uyuyor gibi gözükse de çoğu insan pek fazla aldırış etmiyorlar. Oh ne güzel telefonu kullanıyor, görüyor musun? Kullan <laughs> güzel sokmuş.
Zaman şey, pardon diyor.
Ama şurası ne acaba? Oo, Goethe. Almanca kursuymuş orası be. Goethe Enstitü. Güzel binayı kapmış. İlginç. Evet, bak Tahrir Meydanı burası Serpil.
Famous in Egypt because that's the oils. That is very famous in Egypt because it's no alcohol, no
Ah, yes.
Ha.
chemicals. It's just nature from the flowers. That is one of the very famous in Egypt. People come and smell. And this is the name. This is the name of the
Parfümden test etti.
Ha.
fragrance.
Ah, it's the name.
This is this is the name of the fragrance. Very famous in Egypt.
Ben çiçek seviyorum zaten.
Uh, like lotus flower, like secret of the desert, queen of Egypt.
Flowers.
This is very famous in Egypt. People come and they smell. Like have a seat, madam. Like this one.
Ne?
This is have a seat. This is lo- this is this is
Otur. Otur.
Nefertiti var mı diyor.
lotus flower. Lotus flower.
Lotus flower.
That is one of the very famous in Egypt because here, sorry, in this shop we don't deal with travel agents, no group.
Ha, o lotusu da çok methetmişlerdi.
Here we open for Egyptian tourists, everybody.
Yes.
No group, no guide, no, not like pyramids, not like no.
<laughs>
This is. Give me your hand. You just put one drop like this. You rub it very well, and then you smell. This is lotus flower. This is very
Lotus flower.
Hı, lotus.
famous in Egypt. Ah, people come.
Şey, Nefertiti.
Yes, yes, very, very good.
Onu o, onu çok beğenmiştim orada. Bak ismini
This is this is
Tamam, bir bakalım.
ezberlemişim.
Nefertiti.
Ha.
Very good gift for for uh, daughter, for yourself, for mother, family.
Hmm.
Very good gift for family. This is Nefertiti. Wrap it and smell.
Is the from another uh, flowers?
Yes, Nefertiti.
Never, ne, uh, the name of the flowers is the Nefertiti.
Yes, that's the name of the kind,
Ha.
Hı hı.
Nefertiti.
Ha.
This is the name of the kind, Lotus.
Ha. Nefertiti diye şeyleri varmış, çiçekleri onun.
Ya.
Şey, özür dilerim.
But sorry, here we have quality. Why? Because here we are in front of the museum. We have to sell good quality.
Ah,
Yes.
We, ca- we, we,
Yeah.
lotus da güzelmiş hakikaten.
we, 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 we cannot sell any quality.
<laughs> İstanbul from Turkey.
But you from where? Ah, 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 ah Arkadaş.
Arkadaş, yes.
Arkadaş, kapalı çarşı böyle.
Arkadaş, Arkadaş. Ah,
<laughs> Kapalı çarşı, Mısır çarşısı <laughs>
yeah.
Yeah.
bizde.
La, but this, this, but this, sorry, this is Egyptian. This kind only in Egypt, like Lotus, Nefertiti, uh, Ramses for men. Very famous for men.
Ha, erkek. Fransız.
Excuse me?
Restore de etmemişler, öyle bırakmışlar. Eski evler.
Evet, arada bir e, boyuyorlar.
Kornalarla konuşuyorlar birbirlerine. Halbuki ışık var orada.
Eyvallah.
Kornaya basmalarına hiç gerek yok.
Ama ışıktan değil ki, onlar birbirine burada bile yol veriyorlar. Görmedim nasıl sataşıyorlar. Birbirlerini kenara çekil diyor. Güneş gidene kadar aşırı sıcak. Yoksa bugün hava derecesi yirmi altı derece. Sabahleyin saat on on bire kadar serin oluyor yani bayağı. Muhammed Ali Gan Cenahları mı diyor? Ganah sokağı diyor. Muhammed Ali Cenah. Hani onlar kendi dilince
Bize yeşillik, sakin, ferah çok.
cenah mı genah mı diyor. Burada oturanlar da şey.
Büyük semtlerden biri galiba. Gayet güzel buradaki evler.
Evet.
Milletvekili evleri oluyor.
Aslanlar.
Bak şimdi sıcaklığı yok.
Bak burada da şey var herhalde, ne bu? Mezar mı? Okuyabiliyor musun?
Bu da kahve dükkanları bayağı bir meşhur. Bizim Mehmet Efendi gibi burada bayağı bir kuyruk var. Heh.
Çok güzel kahve kokuyor. Aynı Türk kahvesi gibi.
Yok bak buradan kahve çekirdekleri burada.
Ha?
Şurada. Şurada gel. Şurada duvarlardan kahveleri alıp orada taze çekiyor şeyler.
Ha. Orada taze çekiyor.
Şurada bak kahveler.
Anladım.
Kahveler.
Ne istersen bir de bak kimisi daha böyle koyu.
Kahve göster. Şöyle tepeden.
Gördün mü? Çektim onları.
Sen gördün de tepeden bakmadın. Nereden gördün?
Ah.
Şurada bak. The is dark, is another. Is sesame is another one. What's the price for one? Price? How much? How much? No hummus. Hummus. One portion. Two, one. No, no, sir. For one portion. Three, one. One pound. Bir poundmuş tanesi. elli kuruş yok.
Ha.
Yiyeceğim mi? For drink? For eating.
Ne?
Ha.
Neymiş?
Nohut. Nohut tabağa koyuyor. İyi yemek için.
Nohut mu?
Ha, nohut.
Ha.
Somut yapıyor. It's bakla. What is? Ha? Bakla. Bu da tatlıcı.
Tatlıları bizden biraz daha kuru yapıyorlar sanki.
Evet, bence de.
Bak kadayıfları falan da ne kadar kuru kuru. Bu da Şam tatlı. Bak Şam tatlı demek ki bura, buralardan gelme.
Akşam.
Şam balı diyoruz biz. Ee, o bayağı bir benziyor.
Evet. Akşamki tatlıcı da bak şimdi. Biraz koyu ve şey yapıyor. Şerbeti az sanki. Tatlı ama esas.
Aha, evet.
Oha ne dansöz kıyak. Şurada bir çekim resmi. Eski kervansaray gibi bir şey herhalde.
Kapalı çarşı gibi bir yere geldik. Bayağı kalabalık aşağı doğru. Böyle bak. Evet.
Merhaba.
Evet.
Kapalı çarşıyı bulduk burada.
Mısır'da.
Mısır'da.
Kahire'nin ortasında.
Ama aynı bizim malların aynısı. E, onu e, satıyorlardı.
E ne olacak ki? Çar.
Kendimi kapalı çarşıda, Mısır çarşısının oralarda hissettim.
Oh. Esnaf da aynı şekilde, değil mi?
Aynen, evet.
Oh, şimdi bir yorgunluk kahvesi içip dinleneceğiz.
Yalnız bizi de İspanyol zannediyorlar. Pek e, Türk turist gelmiyor herhalde. Türk deyince şaşırıyorlar.
Evet. Ben de İspanyolca konuştuğum için arkasından gidiyor.
O yüzden aynen İspanyol zannediyorlar. İspanyolca bizimle konuşmaya çalışıyor.
Mısır'da İspanyolca konuşmak çok tezat bir şey ama Ümit görse şaşırır.
<laughs> Evet. <laughs> Aynen.
<laughs>
Ümit öğrendiğini boşa çıkarmıyor Turgay. <laughs>
Ay.
بعد كده مطرح ما انت عايز تروح روح يا محمود، هات الدفتر الاول.
Lara bak.
هات الدفتر الاول، بعد كده مطرح ما انت عايز تروح روح.